Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Apartman Artçıları. Kocamış dünya taşıdığı yükten yorgun, yine sırtını şöyle bir doğrultmuş, İstanbul'un tüm semtleri hafiften sallanmıştı. İki numaralı dairedeki yaşlı kadının çığlığı tüm apartmanda yankılandı. Karşı dairesindeki otuzlu yaşlardaki Avni telaşla kapısını açtı. Bir üst katlarındaki Asuman bu sırada birinci katın merdivenlerini sessizce çıkıyordu. Alelacele geri dönünce çantası kolundan düştü ve içinde ne var ne yoksa hepsi merdivenlere saçıldı. Cüzdanı paldır küldür yuvarlandı, gitti. Asuman uzun bacaklarıyla merdivenleri birer ikişer atlayarak cüzdanının peşine düştü. Üstünde sadece baksır olan yarı çıplak Avni'nin kıllı bacaklarının dibine düşen cüzdanını almak için eğilirken yakasından fırlayan memelerini zapt etmeye hiç çaba sarf etmedi. Her ikisi de öyle sarsıldılar ki depremin şiddeti vız geldi, tırıs gitti. Avni'nin ardından üstünde eşofmanlarıyla kapıya koşup gelen babası Tahir Bey onlara şöyle bir baktı ve okuma gözlüğünü gözünde unuttuğunu fark etti. Eline alırken kafasını dışarı uzattı, "Kapıcı neredesin?" diye bağırmaya başladı. Apartmana girip çıkarken gözüne kestirdiği Tahir Bey'in sesini duyan Madam Eleni, merdivenin trabzanlarına tutunarak bigudili kafasını aşağıya uzattı, ben de buradayım dercesine, "Eyvah, eyvah, fena sallandık, fena" diye bağırdı. Üzerindeki sarı kapitone sabahlığın etekliğini toplayarak tombul bacaklarının el verdiği ölçüde hızlı hızlı inmek üzere merdivenlere yöneldi. Deprem fobisi olan yeni gelin Zeliha'yla Gülperi'nin itişip kakışarak inen çocuklarının arasında kaldı, itilip kakılmaya başladı. Zeliha'nın ardından fırlayan Bobby de soluğu karşı dairelerindeki kara camlı, kalın çerçeveli gözlükleriyle apartmana gölge gibi girip çıkan karanlık adamın kapısında almış, tiz sesiyle havlayarak kapıyı koklamaya başlamıştı. Zeliha'nın kocası Ahmet, minik köpeği kucaklamaya çalışırken Bobby elinden kurtularak fırladı, Madam Eleni'nin bacaklarının arasına daldı. Madam Eleni, "Zo, bu da nedir, nereden çıktı?" diye bağırıyor, düşmemek için olağanüstü bir çaba sarf ediyordu. Zeliha, "Bobby'yi tut, kaçmasın" diye bağırıyordu. Gülperi de karşı dairesindeki Şerife teyzeyle kol kola merdivenlerde göründü.
Toprak sahibi Şevket Bey en üst kattan "Panik yapmayın, bu apartman deniz kumu görmemiştir, zemini de çok sağlam" diye bağırıyordu. Sanki kanatlarını açmış, apartman halkını korumaya azmetmişti. Birlikte gittikleri hacılıkta eşi Halime Hanım Hakk'a yürüyünce Şevket Bey bir başına dönmüştü. Karşı dairesinde oturan oğlu Hüseyin'in çapkınlıklarından bıkan gelini de çocuğunu alıp çekip gidince baba oğul bir başlarına kalmışlardı. Kendi sarsıntısından depremi fark etmeyen Hüseyin, "Ne oluyor baba?" diyerek kapıya çıktığında Hacı Şevket iç taraftaki karaltıya bakıyordu. Babasının dikkatli bakışından rahatsız olan Hüseyin arkasına dönüp kapıyı aralık kalacak kadar çekti. Kapıcı Ali Efendi kömürlükten bozma dairesinden istifini bozmadan yukarı çıktı. O sırada Madame Eleni de apartmanın girişine varmıştı. Tahir Bey'e göz süzerken eskiden beri hafif meşrep gördüğü Asuman'a "Bu saatte nereden geliyorsun Zo?" dedi. Tatyana'nın karaltı halinde Hüseyin'in dairesine sızdığı çöp toplarken Ali Efendi'nin gözünden kaçmamıştı. Kendisini ikide bir de azarlayan Tatyana'dan intikam almanın tam zamanıydı. Eski kapıcının apartmanın bahçesinde üzeri toprakla örtülü olduğunu bilseydi yapacağı hamleye hiç girişmezdi de, apartman artçılarının şiddetinden bir türlü açılamayan sokak kapısını ardına kadar açarken Madame Eleni'ye "Sen Asuman'ı bırak da kendi kızın nerede ona bak" dedi. Gecenin ayazından mı, Asuman'a sataşmanın pişmanlığından mı bilinmez, Madame Eleni bir anda ürperdi. Eleni biliyordu da bütün apartmanı öğrensin istemezdi. Durumun ciddiyetinin Tahir Bey'e meylinden daha önemli olduğunu fark edip "Tatyana, Tatyana" diyerek bütün İstanbullu deprem korkusuyla sokağa dökülmüşken gerisin geri evine döndü. Ali Efendi, Madame Eleni'nin arkasından merdivenlerden yukarı doğru kaytan bıyıklarının altından pis pis gülerek "Hacı amca, Madame Eleni kızını yanlış yerde arıyor" diye seslendi. Ali Efendi'nin sözlerini duyan Şevket Bey gözlüklerini düzelterek karaltıya bir daha dikkatlice baktı ve dudaklarından "Eşhedü en la ilahe illallah" sözleri döküldü. Kapı aralığından süzülen ışıktan görebildiği kadarıyla içerideki Tatyana'dan başkası değildi.
Kapıyı iterek tam içeri girecekti ki Hüseyin, "Hadi baba durum vahim, aşağı inelim" diyerek kolundan tuttu, el çabukluğuyla anahtarı aldı, içeri doğru hüzün dolu bir bakış atarak babasının duymayacağı bir sesle "Özür dilerim aşkım" diye fısıldadı, kapıyı Tatyana'nın üzerine kilitledi. Baba oğul göz göze geldiklerinde her ikisinin de aynı şeyi düşündükleri her hallerinden belliydi. Birlikte apartman kapısına indiler. Karanlık adam hariç tüm apartman sakinleri bahçedeydiler. Onun için deprem çocuk oyunu gibiydi. Duman rengi perdelerini aralamaya bile tenezzül etmemişti. Kafası da perdeleri gibi dumanlıydı. Sarsıntının etkisiyle apartmanın kuytu köşesindeki tümsek çatlamış, Bobby'nin ilgisini çekmiş, koklayarak havlıyordu. Bu esnada bütün başlar yukarı kalktı. Tatyana pencereden yarı beline kadar sarkmış, "Hüseyin, katil, ırz düşmanı Hüseyin, sana yazıklar olsun. Bobby'nin eşelediği tümseyin altında eski kapıcı yatıyor" diye avaz çıktığı kadar bağırıyordu. Herkes şaşkındı. Hacı Şevket oğluna dehşetle bakıyordu. Hüseyin yer yarılsa içine girsem dercesine önüne bakıyordu. Kapıcı Ali Efendi eline geçirdiği tahta parçasıyla çatlamış tümseyin üzerindeki toprağı atmaya başladı. Ortalığı saran kokudan ve heyecandan hepsi bayılacak gibiydiler. Çok derin olmayan çukur açılmış, eski kapıcının cansız bedeni ortaya çıkmıştı. Hüseyin hala başı önünde yere çömelmiş, takılmış plak gibi Tatyana'yı biliyordu diye aynı şeyi tekrarlıyordu. Gülperi polisi arıyordu. Hacı Şevket Bey'in yorgun kalbi daha fazla dayanamadı, olduğu yere yığıldı kaldı. Tahir Bey, Hacı Şevket'in yakasını açmaya çalışırken ambulans, ambulansı da arayın diye bağırıyordu. Hüseyin ağlayarak babasının elini tuttu. Sana söylemekle beni tehdit ediyordu. Durmadan şantaj yapıyordu. Artık ona verecek para bulamıyordum. Oysa Şevket Bey artık dünya değiştirmiş, oğlunu duymuyordu. Hüseyin elleri kelepçeli polis otosuna binerken sadece çok pişmanım diyebildi. Herkes başı önünde suskundu. Bahçede çıt çıkmıyordu. Tam o sırada apartman kapısında beliren karanlık adamın hiçbir şey olmamışçasına neler oluyor burada demesiyle irkildiler.
Seyrelmiş saçlarını kuyruk halinde ensesinden aşağı sarkıtmış, yumurta topuk ayakkabıları, bol paça kot pantolonuyla aklı sıra filinta delikanlı havalarında duruyordu. Tüm apartman sakinleri hayalet görmüş gibi ürktüler. Öylece baka kaldılar. Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen.